Merhabalar. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir toy box şeyim var. Buna ne yapacağız diyorsunuz. Çekmeceme geldik. Burası birazcık dank gibi ama daha bu dün topladım yani. Annemle yardım etti. Dadan fırçamı alıyorum. Nerede lan benim o fırçam? Buradaymış. Şu yeşil fırçamı alıyorum arkadaşlar. Çünkü yeşil fırçamı kullanmıştım. Yani pislendi artık. Şu çekmecemi de göstereyim. Böyle bir çekmece bu da. Arkadaşlar hemen boyalarımızı çıkartalım. Yeşil. Green. Ülke değil. İlke. Yellow. Buraya. Buraya. Siyah. Beyaz. Siyah. Ah, düştü. Kırmızı. Bakalım. Mavi. Da arkadaşlar. Arkadaşlar bunları koyarken kolum koptu gerçekten. Ağırlar yani, ağır da değiller değil. Ben bunu ne yapacağım söylemişim arkadaşlar. Yine söylüyorum. Bunu kadına dönüştüreceğiz. Saçlarını uzatacağız. Aynı sarı değil. Bir açık tonu benim sarım. Ama yine ben onun üstünde boyarım arkadaşlar. Ee, sonra gözlerini e, benim mavimle boyayacağım. Sonra yani birazcık makyaj yapacağım ona. Küçük küçük makyajlar yapacağım. Etrafında böyle renklendireceğim. Üstünü de değiştireceğim arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. İlk olarak bu boyamı açacağım. Birazcık zor açacağım ama.
İki dakika şöyle yaslayacağım. Açıyorum. Bunları açarken yaslayacağım arkadaşlar böyle. Tamam. Açtım. Tamam arkadaşlar. Makas bununla göstereyim mi? Yüzümü göstermedim. Şimdi bununla göstereyim. Gösterdim artık. Gösterdim vallahi. Ne yapayım? Neyse. Bir e, kırmızı mı alalım? İlk üstünden başlayalım arkadaşlar. Küçük almam böyle küçük. Ay aynısıymış kırmızıyla. Çok kötü ton. Böyle. Boy, bu arada bu örtüleri boyamam yoksa bunların hepsi sizin için arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar birazcık kamerada elimdeyken zor. Çok zor yapıyorum kamera elimdeyken. Şimdi ben bunu şöyle yazayım ama bir daha göstermeyeceğim resmi. Yaslayacağım ve böyle yaparsam düşer direkt. Ne koysak? Bundan uzun olmayan ama yine de bunu tutacak bir şey koymam lazım. Fotoğraf mı çektim ya? Vallahi fotoğraf çekmişim. Böyle tutuyor arkadaşlar. Bu da yani böyle tutulur mu ya bir şey. Yine bir şey koymam lazım. Bu tutar mı ki? Hiç tutmaz. Arkadaşlar bu, bu görüyorsunuzdur büyük ihtimalle değil mi? Şu an görüyor musunuz? Şu an görüyor musunuz? Bence şu an görüyorsunuz. Ama birazcık bunun yüzünden görmüyorsunuz. Onu böyle ovalleştireceğim. Şu an, şu an çok net. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Yok, göremiyorsun. Ve ben bunu ayarlayacağım. Şöyle. Ayarlandı. Birazcık şunu şöyle alırsam alabilir. Şimdi nasıl görüyor musunuz? Şimdi çok iyi görüyoruz galiba. Ben görünüyor muyum? Ben görünüyorumdur. Şimdi devam ediyoruz bunu boyamaya. Ve bunları böyle yapıyorum. Kanına dönüştürüyorum. Benimki de bir ton kapalısı galiba. Çok küçük bir ton aç. Yani aynı renk diyebiliriz. Aynı kırmızı. Böyle boyuyorum bunları.
Tamam arkadaşlar. Şimdi birazcık bana bir şeylere süreceğim. Elime gel. Birazcık sessiz konuştuğum için özür dilerim arkadaşlar. Şöyle bunu böyle yapıyoruz. Kapanmadı değil mi? Önce şuradan bakayım. Kapanmadı. Tamam arkadaşlar. Kapanmadı. Ben görmüyorum. Kapanmıyor. Şuna bakmayın. Arkadaşlar, bir dakika videoyu dur.